Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Kanal tanıtımı yani arkadaşlar. Kanalımın adı Bay Arda arkadaşlar. Adım da Bay Arda. Gördüğünüz gibi profil fotoğrafı Bay Arda güzel ayarladım arkadaşlar. İsterseniz nasıl yapıldığını sizlere gösterebilirim. Videosunu çekelim arkadaşlar. Şu anda videom yok. Kanallarda yok arkadaşlar. Hakkında gördüğünüz gibi Bay Arda yazdım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda her türlü içerikli videolar bulabilirsiniz. Eğer bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. Ben de hemen videosunu çekip sorunuzu giderebilirim. Destek için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Buraya basıp abone olabilirsiniz. Ve like atabilirsiniz arkadaşlar bu videoma. Lütfen biraz destek çıkın arkadaşlar. Yan hesaplarınız falan varsa abone olun arkadaşlar lütfen. Ama video izledikten sonra abone olun ki abone silinmesin arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın. Yorumda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk videom böyleydi arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.